Selam. Umarım hepiniz bugün iyisinizdir. Yeni uyandım, yorgunum. Uyku düzenim gerçekten çok bozulmuş. Dün gece dörtte uyudum, beşe doğru. Şu an saat on. Yeni uyandım. Bugün annem bir düğüne gidecek. Benim de burada sevdiğim çok iyi bir kuaför var, İlyas. O da eve geliyor. Evde saç yapıyor. Ben de saçımı kestireceğim ona. O yüzden annemgile gidiyorum ama çok yorgunum. Bugün hava gerçekten soğuk. Nasıl çıktım bilmiyorum. Güneş var gibi duruyor ama çok soğuk. Gerçi burada birazdan yağmur da yağar. Şöyle yavaş yavaş sallana sallana arabama gidiyorum. Ay bu ne ya? <laughs> Gerçekten arabanın içi daha da soğuk. Ben bir de her arabama girdiğimde korkuyorum. Çünkü o gün benim arabama hırsız girdi ve her şeyi aldı. Yani engelli kartıma kadar aldı. Her şeyimi kaybettim. Tekrar başvurdum. O yüzden her sabah arabama geldiğimde şöyle bir tedirgin oluyorum ama neyse ki bir şey yok. Anneme aldım. Benzin doldurmaya geldik. Ben biraz benzin doldurmada zorlanıyorum çünkü. Ee, yani in benzini doldur falan. O yüzden annemi yakalamışken ona doldurdum. Bilmiyorum kaç numara yazıyorsa. üç, üç numara. Sonra gidip poğaça alacağız. Acıktım çünkü. Sonra da saçımı yaptırmak için bekleyeceğim. Anne ne kadar ödedin?
yetmiş beş ödedim anneciğim.
Yetmiş. Anne benim geçen sene benzinim elli beşe doluyordu ya.
Ama şimdi fiyatlar iki katına çıktı kızım.
Evet. Şimdi peki şey, poğaça almaya gideceğiz.
Yani şuradan şey yap, sağa dön hemen sağda Akdeniz'dir.
Sen diyette değil miydin?
E senin sayende diyete yapamıyorum.
<laughs> Ben nasıl kilo almışım var ya. Anneciğim selam ver. <laughs> Tatlı ya. Neyse gidelim. Annemi beklerken çıldırıyorum. Çünkü benim huzursuz bacağım var ve arabada böyle oturduğum zaman bir de em, yani kıvramadığım zaman çok kötü oluyor. Sallanıyorum böyle arkadaşlar. Çok nefret ediyorum yani. Ama geçmiyor. Sabaha kadar böyle. Alıştık artık. Bir saniye. Açtım kapıyı. Ne oldu?
Bu saate poğaça falan hiçbir şey kalmamış.
Ama saat on bir buçuk anne.
Ama işte herkes erkenci kızım. Benim senin gibi değil, şu öndeki Türk market var, ona bir uğrayalım.
Tamam, oraya gidelim. Londra'da gerçekten en büyük sorun park sorunu. Hiçbir yerde yer yok. Hep böyle. Annemi bekliyorum ve ağrım devam ediyor. Arkadan da araba geliyor. Şu kenara çekeyim. Bir de buradaki tek sorun park da değil. Her yer ceza. Yani nerede durarsan bir ceza var. Heh, geldin mi? Aldın mı?
Evet.
İyi.
Sonunda buldum. Kızım için yaratırım ben.
Teşekkür ediyorum. O zaman gidelim, ben duşumu alayım.
Afiyet olsun kızım.
Sonra İlyas gelsin, saçımızı başımızı yapsın.
Aynen, aynen canım.
Süslenelim.
Duşumu aldım. Anneciğim de kahvaltıyı hazırlıyor. İlyas'ı bekliyoruz. İlyas geldiği zaman saçımı kestireceğim. Ama bilmiyorum, saçım çok uzun. Ne kadar kestireceğimi de bilmiyorum. Kısa yapsam çok büyük bir risk. Büyük ihtimal sadece uçlarını aldıracağım. Gerçekten iyi ki diyetteyim. Sabah diyete girdim. Yine bozdum annem sayesinde. Bu simitler peynirli mi? Normal.
Yok, börektir.
Ha.
Şu peynirli börek, öbürü de sade simittir.
Tamam, kahvaltımızı yapalım o zaman. Elbiseni terziden aldın mı?
Hı hı. Dün aldım.
Denedin mi? Denemedi tabii ki.
Deneme.
Ya olmazsa?
Olur, bir şey olmaz. Terzime güveniyorum.
<laughs> Anne senin evin çok sıcak ya.
Hı hı.
Direkt böyle güneş vuruyor evin içine.
Güneş güneş.
Hani hava dışarıda böyle eksi kaç derece ama burası çok sıcak.
Güneş olursa içeri çok sıcak oluyor.
Aynen valla.
Yukarılar serin ama aşağı camdan dolayı öyle.
Aynen. Yok kadın elbiseni. Elbiseni getir bakalım.
Bak hele olmuş mu?
Olmuş, güzel olmuş. Tam da almış.
Değil mi? Hı.
Ya güzel olmuş canım.
Evet, tamam.
Yakıştı sana rengi.
<laughs> Teşekkürler canım.
Neyse saç makyajını yapalım.
<laughs> Hı hı, aynen.
O zaman tam güzel olursun. Tamam canım, güzelsin. <laughs> Aynada kendine bakıp bakıp duruyor, bakın orada görünüyor.
Oradan beri mi takip
<laughs> Vallahi seni takip ediyorum. Güzel oldun, güzel.
Ya şu tam şunun kısmını düzelteyim dedim de senin dediğin gibi ben bunu sonra şuraya böyle bir ütü vurursam tamam olacak ya.
Aynen, bence tam olur.
Hmm.
Yo, boyu falan da güzel.
He, yok tamamdır ayakkabıyla beraber.
Evet, sonunda astrolistimiz geldi. Bizi güzelleştirecek.
Ne yapacaksın anne?
<laughs> Ben YouTube çekiyorum.
Sen gene ne yapıyorsun? <laughs> Aynen hep çekiyor.
Merhaba, hoş
<laughs>
Ne yapıyorsun?
geldiniz.
İyidir teyze, nasılsın, iyisin?
İyidir, nasılsınız?
İyi valla teyze.
Böyle geçin.
Evet.
İnes evi bulamadın, ev kolay.
Ev kolay da karşı taraf
<laughs> Benle mi başlayacaksın, annemle mi?
Anne ne olacak teyze?
Saç makyaj.
Ne?
Benimki de işte kesim.
Seninki kolay.
İyi tamam, o zaman anneme başlayalım.
Önce istersen Ezgi'ninkini yapın, aradan çıksın belki.
Hiç fark etmez.
Nu seninkini yapak teyze.
Hı.
Onunki kolay.
Tamam, sen yapsın. Okey, biz güzelleşiyoruz arkadaşlar.
Ama mecbur yok ki kirpiğin.
Ama şeydi.
Hani kiprik yakışır ya, kipriksiz olmaz.
Tam da orancası yeter, idare ederdi.
Olancısı yok ki o sesi.
Var var, hiç, hiç, hiç yoktan vardı yine.
Yok abla.
Ama şey, benim gözlerim alerji yapıyor.
Hmm.
Ne?
Önce deseydiniz hiç açtırmazdım.
Yok ya, bir şey olmaz. Bunlar alerji yapmaz.
Bu ele günlüktü çıkarıp at şeyler.
Hmm. Biliyorum biliyorum da işte. Sorsaydınız kabul etmezdim.
Etsen de etmesin de takacağı da mecbur.
Bitti. <laughs> Etsen etmesen de kabul edeceksin anne. Yani.
Abla şey etmek istersen siz kız tarafımız erkek tarafımızsınız.
Erkek.
Erkek tarafı.
Anne valla çok güzel oldu. İstemiyorum istemiyorum dedin ama.
Dur bakalım hele.
Şu kılı çekiyor mu abla? Şu vallahi tarıyor geliyor.
Kessen olmadı mı? Ben çünkü normalde kaş almıyorum. Çünkü giden gelmiyor. Çekilen gelmiyor.
Kaşın mı gidince gelmiyor?
Hı?
Küsüyor mu kaşın?
Çekilen yani bir daha çıkma yok.
Küsüyor.
Aa, bizimkiler nasıl çıkıyor?
Evet. Ben yıllardır kaş almamışım.
Ama sen
Neyse İlyas dedi kocan sana bir daha aşık olacak. Babam birazdan geliyor.
Bizde geçti artık.
<laughs>
<laughs> öyle de biriktiriyor bak.
Ya, güzel oldun. Daha. Saçını yaptık mı tamam. Ya çok güzel duruyor vallahi. Makyaj çok güzel oldu.
Hmm.
Saçını ne yapacağız?
Saçı bilmiyorum ki nereye. İlyas nasıl bir şey yapar artık.
Abla bunu böyle çekek. Bu arkada topuz ister mi böyle? Yuvarlak bir şey.
Güzel olabilir.
Bilmem ki. Bir önce şu kipriklerime bir bakayım hele, emin olmam lazım.
Evet abi.
Eğer kiprikler, eğer kiprikler uzunsa bozuşuruz.
Ya da maşa da güzel.
Oo. Ha, bu kenarlarında da yok ya. Hani böyle tam ortadan, bu eski Türk filmlerinde oluyordu ya. Böyle tam he, uzun oldu.
Uzun oldu. Kaldırmadım. Mecbur kestim.
Ee, yok şey değil.
Tamam ya bence güzel oldu.
Yok kiprikler biraz şey uzun, biraz abartı var kipriklerde.
E, keseriz o bir şey değil abla.
Çünkü de benimki biraz daha sade olacak.
Ya.
Sence Ezgi?
Birazcık keseriz.
He, biraz.
Ama ondan başka bir poz ver bakayım ya güzel güzel.
Biraz bir şey keseriz.
Makyaj çok güzel olmuş maşallah. Saç yapalım şimdi.
Şimdi saça ne yapıyoruz abla onu söylesen bana.
Valla saçı bilmiyorum ki ne. Nasıl bir şey yapsak? İşte abartılı bir şey olmaz. Yani böyle dediğim gibi sade bir şey.
Mesela da şey yapabiliriz abla bak bir tarafa alıp
Hı.
buradan burayı böyle toplayıp abla.
Aynen.
Ondan sonra tabi güzel bir düz fön çekip ondan sonra maşayla ve güzel olur abla hafiften böyle.
Çok güzel olabilir.
Ha, burayı da bırakacak mısın bu tarafı?
Bir tarafa doğru bırakırız abla güzel de düşer.
Hı.
Mesela bu zaten bir ilk planımız kulak şeyini çıkartma.
Hı hı.
Bir
Tamam şey olmasın, böyle gözümün e, önüne gelmesin. Hani böyle rahat, tamam rahat edeceğim şekil olsun.
gelmez abla.
Sen İlyas'a güven anne, makyaj da çok güzel olur.
Gelin topuzu yapacağız.
He.
<laughs> Gelin topuzu.
<laughs> Gelin topuzu.
<laughs> Hadi bakalım.
İlyas.
Efendim abla.
Bak elbisem böyle hani abartılı bir şey değil, sade bir şeydi. İşte buna göre bir şey olsun.
Abla dediğim şey bir tarafa alırız.
He.
Güzelce sana S şekli maşa yaparım. Güzel abla.
Tamam.
Bence de.
Tamam o zaman.
Anne İlyas senin Safiye'yi soruyor, elektrik robotu.
Ha, niye? Neyini soruyor?
Dedim gelinin ismi ne dedim.
İsmi ne dedi?
Gelin.
<laughs>
Gelin. Gelin hiç onun yaptığı işi bana yapar mı?
Abla oraya gerek gel.
Annem var ya.
Ben üçünü getireyim mi? Buyurun.
Annem o robota var ya İlyas hasta hasta. Günde elli kere çalıştırıyor.
Ya ben ne gelin ne kız, onun işini kimse yapamaz.
<laughs> Benden çalışkan tabii.
Ezgi'den çalışkan.
Herkesten çalışkan o. Herkes, hiç kimsenin yapmadı.
Hiç yok da dili yoktur.
Hiç kimsenin yapmadığını o yapıyor bana.
Dilim <laughs> senin benim dilim var ya sana zarar oldu bugün.
Aynen onun dili yok değil mi teyze?
Dilim.
Ez dediği gibi değil mi? Böyle toplayıp böyle bir türlü şey.
Evet güzel olur bence yapalım.
Ama kaba bir şey de istemiyorum. Bir de gözümün üstüne gelmeyecek.
Yok yok güzel yapar.
Yok düz fön çekeyim abla ondan sonra yapayım mı?
He, rahat, rahat öyle rahat edeceğim, sade bir şey olsun.
Aynen güzel olur. Başlatıyorum gel.
<laughs> Babacım hoş geldin.
Hoş bulduk canım benim. Kolay gelsin.
Hoş geldin baba.
Hoş geldin canım.
Ya Allah sana ne kadar güzel olmuşsun sen ya.
Hmm,
Oh.
Dikkat et ha.
teşekkürler canım. Niye dikkat edeyim?
Dikkat et derken?
Ya işte dikkat et.
Dikkat et, çok güzel olmadı ya.
He.
Benim, benim güzelim burada, aşkım burada benim. Bir tanem burada.
Benim de, benim de saçımı kesecek.
Babasının gülü gülü. Öyle mi?
Hı hı.
Ee, seyyar, seyyar şey, seyyar ne?
<laughs>
Seyyar kuaför.
Kuaför.
Seyyar kuaför. İsim neydi?
Var diye.
İlyas abi.
İlyas.
İlyas da şey, firma firma var mı?
Seyyar Tayyar vardı.
Şey, firma var mı? İsim var mı?
İli İlihe.
İli. İli.
İle her zaman bilirsin.
İlihe.
He, ile ne doğru.
Ha. Hani seyyar tayyar gibi anla.
Erkek, erkek, erkek yok.
Yok bayan Sara.
He, sadece bana.
Sadece bayanları yapıyor.
Erkek, erkek yok ya, gelmiyor erkek için.
Peki.
Erkek gelse on beş kağıt maaş.
Niye var şeyler?
Var da.
Berberler var ama millet gitmeyi tercih ediyor.
Ama değil işte.
Adam diyor şimdi bir saç için gitmeyin diyor.
Bir de erkeklerinki tek bir saç sakal oluyor ama bayanlarda çok
Babasının gülü gülü.
Hadi canım git
şey
Boya,
hazırlan, düğün var.
gitmiyor tabii bayanlarda.
kestim,
Oy Allah buna kurbanım ben.
Git hazırlan.
makyaj.
Anneciğim çok güzel oldun.
Teşekkürler canım.
Elbiseni de giy, boyunu görelim.
<laughs> Boy yok ama.
<laughs> Topla.
Yok tamam tatlım aşağı.
Oldu oldu.
<laughs> Boy kısa.
Yo valla beğendim.
Beğendin? Dur bakalım hele daha ben görmedim nasıl bir şeyse.
Zaten kirpikler yağmur da yağsa ıslanmaz.
<laughs>
<laughs> O bile ben kafayı kipriklerine taktım ya.
E, ikide bir gidip kirpiklerine bakıyor. Yani. Şimdi keser onu. Ama saçın çok güzel oldu.
Gözümün önüne gelmezse
Güzel bence, gelmez ha.
he işte ama böyle gözümün önüne gelirse şey yapamam da böyle olabilir.
Artık İlyas diyor ne istiyorsun abla yeter.
<laughs> Abla ne istediğine tam emin değil.
Ya da bunu bırakırız abi.
He bak o daha şey oldu he.
E tamam onu yap o zaman.
Gözümün önüne gelmedi öyle.
Tamam.
Çünkü gözümün önüne gelirse rahat edemem. Şimdi İlyas diyecek abla hiçbir şey istemiyor. Her şey diyor çok sade olsun sade olsun.
Biraz önce beni niye çağırdınız o zaman?
<laughs> Ha işte ne bileyim dedim sade sade bir şey olsun.
<laughs> Yo çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Vallahi hani İlyas artık saçını kökten mi keseceksin? <laughs> Ne yapacak bilmiyorum.
Saçı kesmeyecek.
Kirpiklerini kestirecek çünkü beğenmedi. Kökünden kesmesin yani.
Ya beğendim güzel olmuş da bana çok biraz şey geldi böyle uzun abartılı geldi.
Ama ona şey güzel. Ya. Şimdi sabahtan beri on kere gitti kirpiklerine baktı. Arkadaşlar yani kafayı kirpiklerine taktı.
Sorry.
<laughs> Bir de şimdi git bak bakalım nasıl olmuş. Ben sabahtan beri İlyas'a laf yetiştiriyorum. Beni tehdit ediyor. Çünkü şimdi benim saçımı yapacak.
Hı, şu.
Kesecek. Yok ya sen kısa kesmezsin değil mi?
Hı.
Vallahi artık.
Çok var müşterilerinde kısa kestireyim sana.
Müşterileri.
Milyarın eline düşeceksin.
Bana eline düştüm gibi bakalım.
Evet.
Kesebilir arkadaşlar.
Aynen.
Sonu nereye gelecek bilmiyorum.
Te düzen giyip ondan buraları maşa yapacağım gene şu tarafı.
Evet başlayalım.
Bunu buraya ekleyeceğiz.
Tamam. Tamam canım.
Evet sıra bende şimdi, ben gidiyorum.
Gel Ezgi seninkini. Şurada fön çekeyim gel güzelce sana.
Tamam olur, gidiyorum ben.
Ondan sonra kesimini yapayım. O kadar.
O kadar, o kadar alayım. Çok mu?
Yani aranır o kadar da mecbur
Yok Allah, tamam o
Aynen evet.
kırıklar gitmesi lazım.
kadar. O kadar. <laughs>
Neyse sonra çoksa şey yapma.
Ondan sonra
O değil, yoksa bana bir İlyas'a bir sürü laf söyledim, korkuyorum. İlyas beni sever arkadaşlar.
seviyor, seviyor.
O, <laughs> o kıyma senin saçlarını.
<laughs> Bence de. O kadar azıcık keselim tamam.
Kıya da böyle.
Kıyabilirim diyor.
Yo yo.
Sen güzel oldun.
Teşekkürler canım.
Biraz durum vahim arkadaşlar. İlyas sinirli sinirli bakıyor.
İyi de sen şey bu sergide kendini üç tane kumaş pantolon dikti.
Annem babam hazırlanana kadar.
Düğün biter.
Ben gitmiyorum ki düğünlere, yıllardır gitmiyorum. Beş yıl mı, altı yıl mı?
Hı. Ben evlensem benim düğünüme gel.
Gelirim senin düğüne canım. Sen beni çağır. Saçlı makyajımı sen yap. <laughs> Sen yap.
Ne olur?
<laughs> Düğün günü de ben gelirim.
Bir meslek ya.
Kırıklarımı alıyor işte.
Hı?
Ama ilk defa böyle alıyorlar.
Ne bu?
Normalde düz kesim yapıyor da İlyas hmm,
Kesin bu şekil kırklarını temizleyen abi.
Ee,
temizledi. Arkadaşlar inşallah geriye saç kalmış olur bakalım.
her şey meslek ama kolay değil.
Evet çok güzel yaptı valla.
Aynen yok kalır ya böyle.
Evet.
Ne?
Bunlar hep kırık işte.
İlk defa görüyorum. He ya.
Derdim çoktur hangisine
Bunu hiç görmemiştim. Önce hepsini aldım. Üstte çok kırık var.
yanayım?
İşte bunu Türkiye'de yaparlar. Sadece buradakiler uğraşmıyor.
Hmm. Çok güzel. Baba hazır mısın düğüne?
Vallahi hazır gibi görünüyor. Allah Allah.
E çıkmıyor. Onu seni gelip çıkarman lazım.
Adet bu nasıl adet ya? To
Damat gelip bahşiş verir ona.
Aa bu damat.
Hmm.
Bak geleceksin. Tokayı çıkaracaksın.
Tamam. Evlenecek mi çok açık?
Olsun.
Bizim evlenin otuz kaç sene?
Ama kaç saattir emek veriyor işte.
Yani.
otuz, otuz senedir.
Annemin önünde, önünde öldü zaten <laughs> zaman.
Ha.
Ama çok güzel oldu canım, maşallah sana.
Teşekkürler canım.
Bin kere maşallah.
Bak iltifat etti.
İltifat edeceğiz.
Ben saçımı kesti İlyas, bitirdi. Çok güzel kesti arkadaşlar. Yani kırıklarını da tam aldı. Annem hala kiprik peşinde.
Anne hani kibrit kısadı.
Kibrit kalmadı kaç.
Kestire kestire kibrit bitti.
<laughs> Gerçekten.
Bırakma.
Yeter yeter.
Evet biz de yeter diyoruz ama yok baba.
Çocuk ne yaptıysa olmadı ya.
Olmadı. Ama babacığım annem güzel olmuş mu?
Valla düşünmek lazım.
Neyi düşüneceğim? Bir daha mı evleneceksin?
Şu yok ya, kalsın alıcı gözle bakayım.
Alıcı gözle bak, bize haber ver.
Dur bakayım, bakma.
Tamam.
Heh, bir bak.
Çok çok güzel olmuş.
Nasıl oldu?
Evet çok güzel olmuşsun maşallah sana.
Teşekkürler canım.
İlyas valla teşekkürler, çok güzel olmuş.
Ne saatler olsun canım.
Şimdi kaş almaya geçtik. İlyas'ı bulmuşken her şeyi yaptırıyorum arkadaşlar.
Yine de korkuyorum. Çizik atacağım diye atmazsın çizik herhalde.
İstemiyor mu?
Seninki gibi olmaz. Erkeklere olur. Babama atalım bir tane.
Ben hayatta öyle şeyler yapmıyorum.
İlyas'ı yolcu ettik ve annemle babam hazır. Ben gitmiyorum, siz ben size eğlenin.
Ne yapalım? Gel dedik gelmiyorsun.
Artık. Yok yok, ben hiç uğraşamam o kalabalıkla.
Hazırız düğüne gitmeye.
Benim de saçlar güzel kesildi. Annem de çok güzel oldu.
Evet, memnun kaldım kendisinden. Çok teşekkürler.
Aa, çok tatlı, çok.
Çok güzel olmuş ama.
Ama ne?
Güzel olmuş değil mi?
<laughs> Hadi hadi gidelim, geç kaldık.
Bir şey demiyorum.
Tamam, hadi çıkalım.
Hadi sağ ol canım.
Ben gidiyorum.
Güle güle, yolun açık olsun.
Babacığım, misafirim geliyor.
Baba bir kere koklasın. Allah yardımcın olsun kurbani.
Senin de canım, kendinize iyi bakın.
Hadi güle güle annem.
Size iyi eğlenceler.
Bak kurbani. Bak kurbani.
Sağ ol canım, teşekkürler.
Yürürken düşmeyeyim. Ay bismillah.
Kalsaydı ne olurdu ama kalmadı.
Bir şey değil. Anneciğim, arabamın anahtarını ver. Benim misafirim var, ben misafirime gidiyorum.
Güle güle kızım. Ama geri gel, bu gece gel babaya.
Görüşürüz.
Gel sen ben kal yakayım.
Yo ben ev.
Bu
Teşekkür ederim canım.
Soba yakayım.
gece olmaz. Bu gece mangal olmaz.
Yarın belki.
Soba soba.
Bay bay da.
Hadi güle güle.
<laughs> Gerçekten bir saattir trafikteyim. Yani arkadaşıma da geç kaldım. O da bekliyor çocuğuyla. Trafikten kurtulamadım ama bir on beş dakika evde olacağım. İnşallah tabii trafik uzamazsa. Sonunda eve geldik. Sinem. Bulayım seni. Aha buldum burada. <laughs> Ben Sinem'le beraber kaç yıl çalıştık ya? altı sene çalıştık. Hastalığımdan önce. Ama Sinem sonra gitti bir çocuk yaptı. Bak şuna. Mila söyle.
Hello, yeah.
Oo ne kadar güzelsiniz. Sen çiğ köfte yiyecek misin? Acı ama.
Mm, I'm gonna try it.
Tamam okey.
<laughs> Let's try it.
Neyse yemeğimizi yiyelim, çiğ köftemizi. Mila nerede? Mila. Aa, Mila buradaymış. <laughs>
Mm.
Mila ilk defa ayran içiyor. Mila, Mila ayran aldı gidiyor. <laughs>
You have to lift it up, baby. She's just gonna.
Mila. Okay wait. She's gonna. Up up.
Need me? Can mommy help? <laughs>
<laughs>
Oh no,
Ayranı ilk denemesinde çok sevdi. Okay.
<laughs>
Sana döktüm Mila. Siliyor bak.
Mila bak, you missed some. Burayı you missed some. Al. Tamam.
Bir tanesi.
Bitti mi? No ama birazcık daha var. Heh. Al. Mila al. Bak burada da var. Yapacak mı? Aa, işi bitmeden.
Aa, bitti bak yaptı yapıyor annesi. Bak temizliyor.
There we go. You can see the part she missed.
Mila. Mila.
There you go.
Mila bak bana. Ama sen çok tatlısın. Temiz.
Ver anneye ver bir tane.
Evet. Kirlettin, temizleyeceksin. Evet. Sen yaptın.
Mila kim döktü? Kim döktü oraya? Hı?
Ayran döktün, temizleyeceksin Mila.
Oh, tamam. Yok.
Hadi temizle bakayım.
Mila this way.
Bak orayı kirlettin, temizleyeceksin.
Şurası.
<laughs> Ha, temizle bakayım. Temiz oldu mu? Ha?
Bitti mi Mila? Mila bitti.
Yok, bitmedi daha.
Bitti mi?
<laughs> Bitti. <laughs> Mila sakinleşti Mila. Değil mi Mila? <laughs>
Uyku saati geldi. It's time for bed kızım.
Arkadaşlar ben ilk arkadaşım Sinem'le tanıştığım zamanı hatırlıyorum. Kendisi benden birazcık büyük, ablam gibiydi. Beni büyüttü, eğitti, sonra <laughs> mezun etti.
Hmm.
Sonra gitti bunu büyüttü. Bunu yaptı sonra. Ne oldu Mila? Kaç yıl beraber çalıştık Sinem? I think altı değil mi?
Altı yıl. Hı.
Yeah, sonra işte hayat. Ben kilo almışım ya. <laughs> Ay yüzüm çok şişman. <laughs> Hatırlıyor musun? Ben çok zayıftım.
You're hala zayıfsın.
Çok yok o zaman çalışıyorum, çok zayıftım.
<laughs>
Sonra ben McDonald's'a işe başladım. O başladığım günden <laughs> sonra.
Ee, yemekler bedavaydı.
Tabii.
<laughs>
Aa, öyle.
Yeah.
Milan huyu bu arkadaşlar. Her şeyi alıyor yere atıyor.
Hmm.
Alıyor yere atıyor.
Akşam akşam temizlik şeyi başladı.
<laughs> Mama. <laughs> Mila temizlik mi yapacaksın?
Yeah.
Gerçekten annesinin kızı bu var ya, Sinem bize bir temizlik yaptırıyordu arkadaşlar. Bir temizlik, bir de bağırıyor tepemizde. <laughs> Bez alın temizleyin. <laughs> Aa, hatırlıyorum ya gerçekten.
Oh no, yeah.
Böyle durduğuna bakmayın. Şimdi var mı? Bu da biliyor. <laughs>
Tek tek.
Baba gelene kadar çok uzun olacak. Bir buçuk saattir yolda baba.
Yeah.
Trafikten çıkamıyor ne yazık ki. Bir İngiltere'de bir sorunu var. Geç İstanbul falan da öyle ama.
Yeah. Yeah.
Ama İngiltere bir farklı.
<laughs> Biz de yetiştik oranın trafiğine.
Ya orada daha kötü.
Aynen. Yeah.
İstanbul çok daha kötü ama burada da aynı. Bir buçuk iki saat yoldayız.
Yeah. Şimdi mahvettik bunları. Ver ablana. Ver.
Mila temizlik yapacaksın.
Mila ablaya ver. Ver.
Ver kartı bana.
Ver kart ablaya.
Getir kartı bana.
Ver. Yeah.
Niye? Evet, de, teşekkür ederim.
Hı hı.
Ama alamıyorum öbür elimle.
Big hug kızım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kes. Koy koy. Bırak hadi.
Teşekkür ederim.
Kes vereceğim. Kes. Yeah.
Öyle. Sinem senin düğününü de hatırlıyorum. <laughs> Şimdi hepsi aklıma geliyor.
Yeah. Kaç sene oldu?
O zaman yedi sene oldu mu?
Yedi sene oldu ya da. Yedi sene oldu.
Of zaman nasıl?
Yedi buçuk sene oldu. <laughs>
Ay ama doğru, benim hastalığım altı sene olduysa aynen. Yedi buçuk senedir evlenmişiz.
Yedi buçuk sene oldu.
Sonra abi minik geldi.
Oh.
Her şeyi yere atıyor.
Epey sonra. We waited.
Bayağı sonra.
<laughs>
<laughs> Her şeyi yere atıyorsun ama niye her şeyi yere atıyorsun? Niye?
Gelecek misin bir daha Ezgi ablaya? Gerçi kız Ezgi abla diyorum da Ezgi teyze aramızda otuz sene var.
Hmm. Hmm. <laughs> Abla diyorsun.
<laughs> otuz sene. Mila.
Hmm.
Şimdi babası gelir alır bunları. Mila'nın uykusu geldi. Mila bye bye. Gidiyor musun Mila?
Bye bye.
Say bye bye.
Bye abla.
Bye bye. Teyze teyze valla ben teyze.
Oh, teyze. Are you okay, teyze?
<laughs> Aramızda otuz sene var benim.
<laughs>
Ben altmışken bu otuz yaşında olacak, sen düşün.
There's only two years between us.
E, I'm yirmi dokuz işte.
Oh.
yirmi dokuzum ben. Mila bye bye de bakayım. Yok. Bye bye.
Oh.
Hadi bir tane de gel big hug yap.
Ama o tarafı ablası.
Gel big hug yap bana. Bir tane big hug.
Big hug. Mila big hug ablaya.
Uykusu geldi.
Ah. Aa, bana değil aşkım, ablaya ver big hug'ını.
<laughs> Bir daha gel Mila. Hadi bye bye de.
Abla big hug.
Bak sen gidiyorsun artık. Misafirlerim gitti. Ben de bugün bayağı yoruldum. Ama Sinem zaten her yeri topladı gitti. Allah razı olsun. Yani yapamadığım için her şeyi <laughs> kendi yaptı. Kendimiz yedik. O da topladı. Biraz önce çıktılar. Ben de en iyisi gideyim uyuyayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yakında görüşmek üzere.